Antifosfolipid antikorlar ve lupus antikoagülan testleri normalde bizim antifosfolipid antikor sendromu dediğimiz bir hastalıkta kullandığımız laboratuvar testleridir. Hem bu hastalığın kendisinde hem de bazı önemli enfeksiyonların seyrinde bu antikorlarda yükseklikler görülebilmektedir. Enfeksiyonların seyrinde görülen antikor yükseklikleri her zaman kalıcı değildir. Kimi zaman geçici olarak karşımıza çıkar ve çoğunlukla da bir damar içinde pıhtılaşmaya yol açmaz. Ancak antifosfolipid antikor sendromu dediğimiz hastalıktaki bu antikor düzeyleri genelde kalıcıdır ve bunların varlığı damar içinde kanın pıhtılaşmasına yol açar. Bu ne gibi şikayetlere yol açabilir? Özellikle tekrarlayan düşüklerle kendini gösterebilir. Ya da genç hastalarda damar tıkanıklığı ve bu damar tıkanıklığının sonucunda felç gibi durumlara yol açabilir. Ve bu testlerin varlığı hastalıktan şüphelendiğimiz kişilerde bu tanıyı destekleyen bulgulardandır.